Bir başka haberle estetik operasyon denilince akla ilk gelen kadınlar oluyor genellikle. Ama erkekler bu tabuyu yıktı. Hatta oranlar o kadar hızlı artıyor ki yakında neredeyse estetik yaptıran erkek sayısı kadınları geride bırakabilir. Peki erkekler neden bıçak altına yatıyor? En çok ne için? İşte erkek estetiğinin trendleri.
Kadınlara rakip geliyoruz. Bu konuda estetiği çok seviyoruz. Kadınların da çok farkımızın olduğunu düşünmüyorum. Biz de estetik yaptırabiliriz yani. Şu elmacık kemiklerimi falan çıkartırım. Kız arkadaşıma daha güzel gözükmek için. Kızlar size rakip geliyoruz.
Kadınlardan çok farklı değil. Bir şikayetle geliyorlar. Bir yakınmaları oluyor görünümlerine dair.
Kadınların yüzünde estetik dokunuşları artık çok görüyoruz ama yalnız değiller. Erkekler de artık kadınlara yetişecek gibi.
Cerrahi girişimlerde rinoplasti, meme küçültme, meme büyütme, karın germe, liposuction, erkeklere özgü olarak göz kapağı cerrahisinin erkeklerde hoş olmayan, hoş gözükmeyen meme görünümüne yönelik burun estetiğinin de çok talep gördüğünü söylemek mümkün.
Uzmanlara göre erkeklerde estetik oranları artık gittikçe artıyor.
Göz çevresi, alın, göz aralığı ve gözlerimizin kenarlarındaki kırışıklıklara yönelik botoks uygulamaları hem kadınlarda hem de erkeklerde artan bir talep.
Botoks yaptırmıştım.
Dolgu uygulamalarından erkeklerde de bahsetmek mümkün. Kaba kırışıklıkların giderilmesi için, istenmeyen kılların yok edilmesi için e, lazer, e, cildin tazelenmesi için kimyasal soyma gibi işlemler erkeklerde de çok rağbet görmekte.
Peki erkekler en çok da yüz bölgesinde neye dikkat ediyor, neyi değiştirmek istiyor?
Kadınların aksine çok doğal burunlar talep ediyorlar.
Var mı plan?
Yani bilmiyorum. Bir bişektomi yaptırmayı ben de düşünüyorum. Çene, jawline gibi bir şey. Yani çok da rakip olduğumuz söylenebilir, doğru. Birçok arkadaşım burnunu yaptırıyor son zamanlarda. Kadınlara güzel gözükmek lazım.
Hayır ya.
Peki yaptırsa iyi olur mu?
Hayır, olmaz. Boş masraf geliyor bana. Benim çevremde de var botoks yaptıran erkek bayağı.
Peki red geldi, ne olacak?
Yaptırırız gene, bir şey olmaz.